Gökhan, o elindeki sopa ne lan?
Birinin canı zopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim.
Aa, aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan?
Yok abi, mesele şahsi ve derin.
Ha, aferin. Zaten delikanlılar işlerini de tek başına halleder. Dikkat et ama.
Biz dikkat etmeyiz abi, dikkat çekeriz.
Büyüyünce ne olacaksın sen?
Ben büyüyünce evleneceğim, anne olacağım. Sen ne olacaksın?
Ben büyümeyeceğim ya.
Bir de bir selam verebilir miyim?
Kime?
Fen öğretmenime.
Niye montajlatmayalım bunu, onu söyle.
Bilmiyorum.
Söyle bakayım selam.
Buradan fen öğretmenime sesleniyorum. Hocam ödev neydi?
Ama unutmuşuzdur zaten değil mi?
Seni mi? Ben mi? Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum. La ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin, kime yandığın belli değil lan.
İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen, lütfen ama.
Ben güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
Gigante. Boyu bir yetmişin altında olanlar lütfen onlar da kenara geçsin.
Hala buradasın.
Bana mı diyorsun?
Ya sana diyorum.
Ya sen kendine bak, senin boyu kaç?
bir otuz.
Ee?
Ne var kırk santimle kaçırmışsa? Bildiğin boy ırkçılığı bu ya. Bir taç yüzünden düştüğümüz durumlara bak.
Sen cetvelin ucundaki özün bilmez.
Hangi ucundaki hocam?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat.
Bizde çıkış hep var Bülent abi. Cam gibiyiz bu hayatta. Bizi kıranı keseriz evelallah.
Sevmenin bedelini yalnızlıkla ödedim oğlum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Yanık karılar.